Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımıza konsol örtüsü uygulaması yapacağız. Buyurun. Şimdi aracımızın konsolunun muhtelif yerlerine cırtlar var. Onları yapıştırdık. Ee, şu an üstüne örtüsünü örteceğiz. İhtiyaç duyulduğu yerlere e, bundan sonrakileri yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, örtümüzü örttük. Biraz zahmetli oluyor ama yapacağınızdan eminim. Güzel oldu. Ben aracın kendi ambiyansına uygun bir renk seçtim. Kırmızı. Aracımızın da göstergeleri kırmızı olduğu için bence güzel yakıştı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.